Merhaba dostlarım, Odamdaki beş ilginç şey videosunun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Birinci şey, bu görmüş olduğunuz şey kız arkadaşımın bana sevgililer gününde armağan ettiği bir hediye. Bunu hediye edecek olan kişi içerisine bazı kağıtlar dolduruyor ve hediye alacak kişi, yani ben, her sabah içerisinden bir tane kağıt çıkartıp bunu okumak durumunda kalıyor. Normalde bunun içerisine üç yüz altmış beş tane, yani tam bir yıllık kağıtlar konuyor ve eğer siz de sevgilinizi değişik bir hediyeyle mutlu etmek istiyorsanız dostlarım, bu videoyu ona izletmeden bunu rahatlıkla kullanabileceğinizi garanti veriyorum. Bunun normalde internette satılan hazır versiyonları da var ama tabii ki benim kız arkadaşım bunu kendi elleriyle yaptı. Yani ben en azından öyle zannediyorum. İkinci şey, bu kitabı lise zamanında, yani hatırladığım kadarıyla on birinci sınıfta almıştım. Büyük ihtimalle yanlış hatırlıyorum ama normalde pek kitap okuyan biri değilim. Hani denk gelirse ve hoşuma giderse kişisel gelişim kitapları okumayı tercih ediyorum. Yani şimdiye kadar kaç tane okudun diye sorsanız belki bir elin parmaklarını geçmez ama bunu ilk defa rafta gördüğüm zaman bayağı dikkatimi çekmişti. Hatta en çok satılanlarda birinci sıradaydı. Yani neden olduğunu şu an pek tahmin edemedim. Okuduğum zaman memnun kalmıştım. Eğer siz de bunu, adını söyleyemiyorum, alırsanız okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir kitap. Hatta bunun ikincisi çıktı galiba. Bilmiyorum. Üçüncü şey. Bu elimde görmüş olduğunuz kamera. Şu anda da tam satıcılar gibi oldu. Dededen yadigar bir anında kamera adı altında geçen, yani burada Kodak Instant Camera diyor. Bir kamera türü. Bunların yeni versiyonları da var. Hani bunlarla çektiğiniz fotoğrafı anında altından, şurasından çıkartabiliyorsunuz. Tabii şimdikilerle kıyaslamak gibi bir amacımız yok. Anısı olan ve zamanına göre gerçekten çok pahalı olup çok güzel performans veren ve çok fazla ailenin o seksenlerdeki doksanlardaki fotoğraflarının ana kaynağı olan bir makine. Benim odamda şu yuvarlağın üstünde gördüğünüz kısımda duruyor. E, hayatımın sonuna kadar da anı olarak saklayacağımı düşünüyorum. Dördüncü şey. Bu şuralarda görmüş olduğunuz yumurta kartonları. Ben konuşurken yukarıda kullandığım mikrofona sesimin yankısının gitmesini engellemek amaçlı buraya konuldu. Yani ne yaparsam yapayım odamdaki ekoyu çok fazla azaltamadım. Ama bunları kullanmaya başladıktan sonra ufak bir ses iyileştirmesi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bir süre sonra bunlar yerlerini normal akustik süngerlere bırakacak. Ama o zamana kadar kullanacağım sistem tam olarak bu. Beşinci şey. Bu elimdeki aletin normalde halk arasındaki adı canavar diye geçiyor. Benim odamda şu anda bulunmasını gerçekten odamda buldum bu arada bunları. Nedenini hala çözemedim ama daha öncesinde odamı toparlarken, yani odamın düzenini değiştirirken şurada duran bir masam var. Onun köşesi bu kalorifer boruları var orada. Oradan dolayı sığmamıştı. O kalorifer borularının denk geldiği kısmı bununla beraber güzel bir şekilde hallettim. Normalde çok küçük, çok güzel bir alet gibi görünüyor ama sağ olsun kendisi çok fazla titrek. Yani bir Fatih Yürek'in makineleşmiş hali olarak görebilirsiniz. Tam böyle çalıştırdığınız anda şu anda elinizde durduğu gibi durmuyor. Bir anda böyle kaymaya, kendi haline dans etmeye başlıyor. Her şeyden önce tabii ki güvenlik geliyor.
Çok sıkıntı bir alet. Neyse yani odamdaki beş ilginç şey videosunun üçüncü bölümü böyleydi. Daha derinlere indikçe bunun gibi çok saçma aletler bulabildiğimi fark ediyorum. Şu anda odamdan dilediğim tek şey bir sonraki bölümde kullanmak üzere bulacağım aletlerin veya eşyaların beni sakatlamayacak veya öldürmeyecek şeyler olması. Siz de odanızda bulduğunuz ilginç şeyleri yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ağır Mimar'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.